Özellikle Serkan Sarı'nın buraya gelmemesini ben gerçekten bilmiyorum. Yani işine geldiği gibi bize davranıyor. Buraya gelmemek bence çok büyük bir terbiyesizlik. Biliyorsunuz basında Balıkesir'de alışılmış şeyler var. Biz bunların dışında hareket ediyoruz. Bence bazılarının gelmemesinin en büyük sebebi bu. Biz buradan herkese hodri meydan diyoruz. Neler olacak göreceğiz. Önümüzde yerel seçimler var.
Tin Başkan gelecekti. Onu da göremiyorum şu anda. Neyse, davete icabet etmediler. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'a, Karesi Belediye Başkanımız Dinçer Orkan'a, Sındırgı Belediye Başkanımız Ekrem Yavaş'a, Okan Sürücü Kurslarından Okan Telaşeli'ye, Kutuda Çiçek'ten Öner Kavak'a, Gölge İnşaat Maşallah Gölge'ye, Rekornet'ten Ferhat Karakuş'a, Parti Balıkesir Milletvekilimiz Mustafa Can Bey'e, Onuk İnşaat İbrahim Onuk ana sponsorumuza çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Ve değerli protokolümüze de buradan Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Mehmet Birol Şahin'e hoş geldiniz diyoruz. Evet, yine Balıkesir Gençlik Spor İl Müdürümüz Adem Özalp'a hoş geldiniz diyoruz. Yine Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Daire Başkanı Yahya Akduman'a hoş geldiniz diyoruz. Ve tüm misafirlerimize, tüm futbol severlere, herkese hoş geldiniz diliyoruz.
Evet, Mustafa Can Bey bize bir mesaj göndermiş şu anda. Yoğun programlarım sebebiyle Yandaş Medya tarafından düzenlenen ve bugün final maçını gerçekleştirdiğimiz turnuvaya katılamayacağım için katılamayacağımı özellikle üzülerek belirtiyorum demiş. Böylesine programın hazırlanması emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Kazanan takımı tebrik ediyor. Tüm katılımcılara sevgi ve saygılarımı sunuyorum demiş. AK Parti Milletvekili Mustafa Can Bey.
Evet, bu arada evet, İsmail Ok'un da bir telgraf vardı.
İsmail Başkan'ın da vekilinde bir, evet.
Yoğun program nedeniyle düzenlemiş olduğunuz Yandaş Medya TV futbol turnuvası final maçı ödül törenine katılamıyorum. Nazik davetinize teşekkür ediyorum. Katılan takımlara ve futbolcuları tebrik eder. Etkinliğin hayırlı olması dileğiyle şahsınızda tüm katılımcılara selam ve saygılar sunarım diye göndermiş.
Evet, Ticaret Odası Meclis Başkanı Okan Telaşeli de bana bir mesaj attı.
Evet, ona da teşekkür ediyoruz.
İstanbul'dayız bugün dedi. Pazartesiye denk gelmesi aslında bizim için bir dezavantaj oluştu.
Evet.
Katılamadığını belirtti. Kazanan takımı o da tebrik ediyor. İnşallah önümüzdeki sene bizle beraber olurlar. Açıkçası buradan öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz Balıkesir'de tarafsız, doğruların yandaşı olan bir medya kuruluşuyuz. Kuruluşumuzun amacı da doğruların yandaşı olmak. Bu hangi parti olursa olsun bizim için önemli değil.
Evet.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni de buraya davet ettik. Özellikle Serkan Sarı'nın buraya gelmemesini ben gerçekten Bilmiyorum yani işine geldiği gibi bize davranıyor. Bizi taraf olarak görüyor kendisi ama biz onları da davet ettik. Gelmediği için ben burada takımlar artık onun kararını verecek izleyenler.
Evet, bu arada Karesi Belediye Başkanımız Dinçer Urkan'ı da davet etmiştik.
Onlara bir şey söylemek istemiyorum. Evet. Aleyküm.
Tin Başkan gelecekti. Onu da göremiyorum şu anda. Neyse, davete icabet etmediler. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Şimdi Hakan abi şöyle bir şey var.
Sıkıntı yok.
Biz Balıkesir'de yaklaşık 5 aydır yayındayız. Çok büyük işler yaptık biliyorsunuz. Basında Balıkesir'de alışılmış şeyler var. Biz bunların dışında hareket ediyoruz. Bence bazılarının gelmemesinin en büyük sebebi bu. Biz buradan herkese hodri meydan diyoruz. Bizim karşımızda durabilecekler varsa çıksınlar. Ben net olarak spora bunu karıştırmak istemiyordum ama biz naif bir şekilde herkes davet ettik. Buraya gelmemek bence çok büyük bir terbiyesizlik. Bunun basın önünde de hepsi hesabını verecek. Yandaş medya kendi öz kaynaklarıyla hareket eden bir kuruluş. Bakalım neler olacak göreceğiz. Önümüzde yerel seçimler var.